Ey duayı kabul eden, istemeyi veren, murat edince el açtıran, sevdiği kuluna dua ettiren Rabbim. Bizi hiçbir zaman terk etmeyen Rabbim. Sen bizim Rabbimizsin. Bize sahip çık. Bizi ve bizden önce iman eden kardeşlerimizi bağışla ve müminlerden hiçbirine karşı kalplerimizde kin, nefret, hamasi duygulara yer bırakma. Rabbimiz, bizi silkele, bizi gaflet uykusundan uyandır. Bizi uyuyanlardan değil, uyanan ve uyaranlardan eyle. Ey Ramazan'ın Kadir Gecesi'nin bayramında bir ve her ayımızı Ramazan gibi bereketli, her gecemizi Kadir gibi kıymetli, her günümüzü bayram gibi neşeli geçirmeyi, ömrümüzü Ramazan gibi, ahiretimizi bayram gibi yaşamayı bizlere nasip eyle Rabbim. Amin.